Günaydın gençler. Şimdi bugün Arife, işte Kurban Bayramı'nın başladığı gün. Benim pek böyle dinle alakam yok ya. <laughs> O yüzden çok umursamıyorum. Şimdi su orucu yapacağım. Ee, Mart ayında yapmıştım. altı kilo vermiştim. doksan dörde inmiştim hatırlarsanız. Böyle benim Instagram'dan takip eden arkadaşlarım bakıyorlardı. Ama video çekmemiştim. yüz birden yüz dört nokta sekize gelmiştim ama sonra tabii kaç ay oldu. Hani Mart'ta bir hafta yaptım. Sonra şu an Ağustos'a geldik neredeyse. Hemen hemen dört aydır beş aydır hiç yapmıyordum. Ee, şimdi bir daha yapasım geldi. Çünkü doksan beş küsüre çıkmışım. doksan beş nokta yedi mi olmuş? İşte bir kiloya yakın tekrar almışım. Ondan sonra bir de dedim verelim. Bir de havalar da sıcak zaten, bir şey de yemek istemiyorum. Bari dedim su orucu yapayım. Şimdi ona hazırlık yapacağım. O hazırlığı videoya çekeceğim. Çünkü geçen sefer video çekmemiştim. Herkes o videoları sordu. Ne yapıyorsun, ne diyorsun falan diye. Ben de şimdi bu beş günün neler olduğunu gün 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 yazacağım. Tabii bugün biraz geç kalktım çünkü geç yattım. Yani sabah saat yedi miydi neydi yattığımda saat onda on birde kalkıyoruz işte. Gözlerden de belli oluyor. Şimdi hadi alalım. Vallahi gene emektar bira bardağımızda içeceğiz. Çünkü niye? Bunda şey kolay. Kaç mililitre içtiğini saymak kolay. Doldurup doldurup içeceğiz. Doldurup doldurup içeceğiz. Şimdi sadece suda içmeyeceğim için diğer şeyleri de hazırlayacağım. Yani işte, e, kahve içiyorsam nasıl kahve içiyorum? Ne çayı içiyorum? O kadar zaten. <laughs> Sadece sıvı alıyorsunuz. Başka bir şey yok. Yemek yok yani su orucunda. Kahvede mesela sadece sütsüz, sade filtre kahve içiyorsunuz. O kadar, başka hiçbir şey almıyorsunuz. Şeker yok. Tuz yok. Başka ekstra hiçbir madde yok. Ee, hangi kitapları araştırdığımı da göstereceğim. Ee, bazıları işte şey diyor, sen kafana göre mi yapıyorsun? Hayır abi, kafama göre yapmıyorum. Ben senelerdir beni tanıyan arkadaşlarım zaten bilir. Ee, benim zaten hayvan gibi kitaplığım var. Ee, bir şeyi okuyup yedi sekiz farklı kaynaktan okuyup ondan sonrasında yaparım. Ben de üç dört tane farklı kaynak, bir de internetteki bazı araştırmaları yazacağım oraya. Ee, bu arada su orucu faydalı bir şey, zararlı değil. Ee, iki bin on altı senesinde de, e, Japon bilim adamı otofaji ile birlikte zaten Nobel ödülü alıyor. Yani, e, isteyen gider, araştırır. İnternette çok fazla bilgi var. Ee, yok işte aç kalıyorsun, işte hastalanırsın falan. Öyle bir dalga yok. Zaten vücut E, aç kaldıkça kendini iyileştiriyor. E, bunun adı da otofaji. E, otofaji vücudun kendi kendini yemesi demek. Bu kendi kendini yemedeki kısım da zaten şu oluyor. Vücut öncelikle aç kaldığı zaman e, hastalıklarla savaşabilmek için işte vücuttaki bakterileri yemeye başlıyor. E, e, siz aç kaldıkça e, dikkat ederseniz hasta olduğunuz zamanlarda da e, iştahınız kesilir. Niye? Vücudunuz kendi kendini koruma mekanizması. Yani aslında bu vücudun yaptığı bir şey. Biz sadece bunu su alarak yapıyoruz. O yüzden de zararlı bir şey değil. <laughs> Yani Nobel ödülü var bu konu hakkında. Ee, inanmayanlar da okusun, araştırsınlar. Zibilyon tane kitap var. Ee, sadece video izlemeyle olmaz. Ben genelde aşağıya kitapların adını şey yaparım. Haydi şimdi gidelim suyumuzu almaya. Gene içeceğiz suyumuzu. Bakalım beş gün bu sefer ne kadar kilo vereceğiz? Emektar su şeyimiz. Aa yok, zaten soğuk suyumuz var ya. Ben niye şey yapıyorsam. Evet. Artık beş gün buz gibi sularımızı içeceğiz. Bir de eğer siz de yapmak isterseniz bilmiyorum ama bir de bir şeyiniz varsa, sürahiniz, o sürahinin içerisine işte taze nane, limon, salatalık falan katabilirsiniz ki aromalansın. Ama bu arada sıkmıyorsunuz yani, işte şey parça parça atıyorsunuz. Çünkü sadece su içmek belli bir saatten sonra çok mide bulandırıyor. İşte bakalım şimdi ilk suyumuza başlayalım. Gün içerisinde böyle ara ara videolar çekip gün gün bu beş günü yapacağım. Bugün ilk gün. Bugün kaçı? yirmi dokuz mu otuz mu ne bilmiyorum. Tekrar kontrol ederim. Ee, haydi bakalım hayırlısı. Ha, bir de şunu bakacaklar ha. Dur, kahveyi de neyle hazırlayacağım? Kahveyi de şu bardağımda, bu da yaklaşık olarak dört yüz mililitre falan alıyor. Ee, bira bardağıyla hemen hemen eşit. Zaten normalde aslında bu da bira bardağı da Hard Rock Cafe'den. Bunun içerisine e, filtre kahve yapıyoruz. Sade. E, sadece onu içiyoruz. Ben bundan günde iki üç tane falan içiyorum. Daha fazlası midede yanma yapıyor. Yani ona dikkat edin. İşte bol bol suyumuzu içeceğiz. Kahvemizi içeceğiz. Acıktığımızda da tekrar içeceğiz, su içeceğiz. Böyle geçecek. Şimdilik görüşmek üzere. İlerleyen zamanlarda tekrardan videoya geri döneceğiz. Şimdi sabahtan şeyimizi yaptık. iki saat falan geçti. Şimdi yavaş yavaş üç bardak su içtikten sonra kahvemi yaptım. Büyük French press'te.
Yaklaşık bu işte beş yüz mililitre falan. Ee, tek kullandığım bu. İçerisine hiçbir şey katmıyoruz. Gene suyumuz zaten var. Ee, şimdi diyecekler ki işte hani su orucunu sen neye göre yaptın, ne yaptın, ne ettin falan. Demiştim ya birkaç tane kitap önereceğim diye. Şimdi öncelikle şu e, su orucuyla alakalı kitabı üç kere falan okudum ben. E, meyve suyu oruçları da var. E, detoks reçeteleri de var ama ben buradaki bu e, su orucu kısmına e, daha çok ilgi gösterdim. Çünkü meyve suyu ile orucu çok da mantıklı bulmadım. E, içerisinde de zaten şekerler falan olduğu için çok fazla meyve suyuyla daha alakam yok. Sonra e, bu Türk Iron Man'lerden olan e, onun nasıl ketojenik yaşama geçtiğini anlattığı bir kitap var. Bunu okudum. E, bu ketojenik yaşamın içerisinde de biliyorsunuz son zamanlarda intermittent fastingler, ketojenik beslenmeler falan çok fazla yaygınlaştı. E, o yüzden o kitabı okumuştum. Nasıl bir süreç izlemiş. Sonra e, Instagram'dan da takip ettiğim Doktor Can Çiftçi'nin e, ketojenik beslenmesi kitaplarını okumuştum zaten. E, bir de ekstradan internetten araştırdığım yabancı makaleler var. O makalelerle birlikte bunları zaten mantığımın oturduğu, araştırmaların olduğu yerlere baktım. Bir de benim kardeşim de zaten biyolog olduğu için hani ondan da hani bu makaleleri nereden okuyabilirim diye de e, açıkçası belli kaynaklar istedim. E, diyeceksin ki ya su orucunun faydasını sen nereden gördün, ettin? Zaten bu binlerce senedir yapılan bir şey. E, Doğu kültürlerinde zaten var. E, eğer ki siz dini tarafa da bakmak istiyorsanız da dini tarafta da icazet oruçları falan diye geçiyor. Araştıracağınız yerlerin arasında var. E, birçok tarikatın içerisinde de zaten bu su orucunun e, bahsettiği hem nefsi köreltmek e, hem de normal Ramazan ayı orucunun dışında tutulan bir sürü oruç biçimleri var. E, binlerce senedir zaten bu oruç var. Ama önemli olan şey ne? Biz şimdi burada su orucu yapıyoruz. Aslında e, en eski olanı e, su oruçlarında sadece suyu içmeniz ve saf e, hani ekstradan içine bir şey katılmamış sular kullanmanız gerekiyor. Yani bizim Türkiye'de öyle bir şey yok. Yani gidiyorsunuz damacana su alıyorsunuz, dışarıdan su alıyorsunuz, onun için yapıyorsunuz. Tabii ki de bunların içerisine e, mineral e, ve vitamin ekleniyordur diye düşünüyorum.
Öyle direkt saf olarak bulabileceğimiz, zaten direkt saf su içilmez ama kaynaktan bulabileceğimiz bir su yok. Ee, İstanbul şartlarında diyelim. Yani gidiyorsanız, Bursa'da yaşıyorsanız bir dereden alırsınız, su kaynağından alırsınız, içersiniz. Ee, elimizdeki kaynaklara göre yapmaya çalışıyorum. Filtre kahve içiyorum, yeşil çay içiyorum. Ee, lavanta olursa bazen lavanta çayı yapıyorum kendime. İşte kekik çayı içiyorum. Bu şekilde günü bitiriyoruz. Dediğim gibi bu da normalde aslında bir bira bardağıydı. Hemen hemen eşitler zaten bunlar. Bu da beş yüz mililitredir diye düşünüyorum ben. Ee, o yüzden de beş yüz mililitrelik bir kahve içiyorum. Evet Adem abi. İlk günün su orucunun antrenmanı nasıl?
Sonra daha önceden yaptığım için antrenmanlıyım. <laughs> üç bir beş yapıyorum şimdi.
Güzel güzel. üç bir beş.
üç bir beş.
Sonra hedef yedi. Ondan sonra on.
Evet, sonra yedi.
Sonra yirmi bir. Ondan sonrası Allah kerim.
<laughs> O kadar.
<laughs> Kaç kilo verdin abi?
İnşallah. Evet, yirmi kilo verdim.
yirmi.
üç ay, üç, üç, üç ayda.
Mart'tan beri değil mi?
Toplam üç ayda yirmi kilo. yirmi.
Hedefimiz kaç?
seksen.
seksen. Yapacağız.
Yapacağız.
Yapacağız. <laughs> Günaydın. İkinci gündeyiz. Bayramın ilk günü. Şimdi kalktım, tartıldım. Tam altı yüz elli gram gitmiş. Tabii ilk günler böyle biraz çok gidiyor işte. Ödemi de atıyorsunuz. Sonraları böyle beş yüz grama yakın bir şey gidiyor. Ee, iyi ama hani bugünle altı yüz elli olması güzel oldu. doksan beş yedi yüz ile başlamıştım. doksan beş sıfır beş şu anda. Zaten bunların hepsini o, e, aplikasyon üstünden, kilomun ölçtüğüm aletin üstünden şeyini göstereceğim. E, grafiğini göstereceğim. Bakalım beşinci günün sonunda bir ortalama herhalde üç kilo gibi bir şey gitmiş olacak. Bugün nasıl hissediyorum? Gece tabii uyuyamadım. Genellikle öyle bir sorun oluyor. Gece uyuyamıyorsunuz. İşte sabaha karşı falan yattım. Saat altı falandı. İşte saat on birde kalktım. Yani beş saatlik bir uyku ama işte gece uyuman gerekiyor aslında <laughs> ama gece uyuyamayınca birazcık sıkıntı oluyor. İşte şimdi yine aynı rutin. Yine suyumu içmeye başlayacağım. İşte bir iki litre su içtikten sonra kahve, çay, bitki çayı gibi bunları yapacağım. Ee, ilk gün zorlamıyor zaten sizi. Üçüncü günün akşamından sonra zorlanmaya başlıyorsunuz. Daha o zorlanma aşamasında olmadığım için şu an bir şey söylemiyorum. Ama diğer günler için ekstradan yazacağım. Bakalım akşama kadar, e, ne olacak, ne bitecek. Akşam tekrardan Bir şeyler söylemeye çalışırım size. Ertesi güne böyle ufak ufak bakacağım. Önemli olan üçüncü ve dördüncü gün aslında. Onları biraz daha detaylı olarak video yapacağım. Bugün görüşmek üzere. Günaydın millet. Üçüncü gündeyiz. Ee, bugün doksan dört kiloya inmişim. doksan beş yedi yüzle başlamıştım. Üçüncü günün sabahında tam doksan dört kiloyuz. Yani bir kilo yedi yüz gram vermişim. Tabii bunun etkisi şöyle, hani sporda yaptığım için büyük ihtimalle birazcık daha fazla gidiyor olabilir. Normalde beş yüz altı yüz gram gibi bir şeyler gidiyor günde. Sporla beraber doksan dört kilo inmiş olduk. Ee, tabii sporumu yaparken ben kendime göre yapıyorum. Hani siz bu sporları yapmayın. Ben vücudum benim alışkın. HIIT antrenmana, yani yüksek yoğunluklu antrenmanlara, işte üç saat süren antrenmanlara. Çünkü benim ömrüm gerçekten onlarla geçmişti. Ee, şimdi bu antrenmanları yaparken de ben, e, benim eski bir arkadaşımla beraber yapıyorum. Ee, ona, e, benim Instagram'daki bu su orucuyla alakalı paylaşımlarımı gördükten sonra kendisi de başladı. Ee, ben ona birazcık danışmanlık verdim. Şu anda sporda da ona danışmanlık veriyorum. Hani, e, antrenman programını, yemek programını hep ben planlıyorum. E, onu da toplamda üç ayda, e, yirmi kilo verdirdik. Videoların arasına zaten onu da, e, ekleteceğim. Benim söylediğimi harfiyen uyguladı. E, harfiyen uyguladığı için de, e, şu anda güzel bir şekilde gidiyor. E, hedefimiz seksen kiloya ulaşmak, e, onunla. Bakalım inşallah yapacağız. E, şimdi ben de artık su içmekten yıldım. Ama gece de yine uyuyamadım. Sürekli kalktım. E, ağzımda inanılmaz bir kuruluk var. Geçmiyor. Hiçbir şekilde geçmiyor. Sanki vücudum cayır cayır yanıyor. Ee, bir de midem çok fazla yanmaya başladı. Büyük ihtimalle kahveden dolayı o da. O yüzden bugünden itibaren kahve içmeyi keseceğim. Onun yerine işte ıhlamur, hibiskus çayı falan içeceğim. Ee, onları da böyle özellikle soğuk yapmayı düşünüyorum. Yani önce demleyip dolaba koyup soğuk soğuk içeceğim. Ee, şimdilik bu kadar. Ee, üçüncü günü de böyle atlatacağız diye düşünüyorum. Kaldı geriye iki gün. Ben artık gün doğunca kaldı iki gün diye bakıyorum. Ee, kusura bakmayın biraz yüzüm böyle. Ee, hem spor yaptığım için hem de işte bu su orucundan dolayı biraz yorgun ve bitkin gözüküyorum ama, e, bu yüzüm öyle gözüküyor. Yoksa enerjim var. E, yüksek yoğunluklu antrenman yapıyorum. Onlardan da ufak tefek videolar koymaya çalışacağım. Tabii spor yaparken çekemiyoruz da, e, bizi çekenlerden <laughs> ufak tefek bir şeyler koyacağım. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Herkese günaydın tekrardan. E, dördüncü günün sabahındayız.
Gece gene tabii ki de <laughs> uyuyamadım. Ee, ama o mide yanması geçti çünkü dün kahve içmedim. Ee, hibiskuslar falandı içtiklerim, işte çay daha çok içmiştim. Ee, mide yanması geçti. O ağızdaki hafif kuruluk hissiyatı da geçti. Ee, bugün doksan üç sekiz yüz, yani aslında toplamda üç gün bitti. Bugün dördüncü günün sabahı, daha dördüncü gün bitmedi. Ee, bir kilo dokuz yüz gram gitti. Ee, dün akşama doğru böyle hafif bir acıkma hissettim. Biraz böyle sürekli mutfağa gittim geldim, mutfağa gittim geldim. Böyle işte hani, aa işte başka bir şey içeyim, şunu içeyim, bunu içeyim, şunu içeyim, bunu içeyim falan filan. Ee, bayağı bir şey yaptık. Zaman geçirmek için uğraştım. Ee, ondan dolayı biraz da uykum kaçtı aslında. Böyle hani yatarken sürekli bir gidip gidip geldim. Dün tabii spor yapmadım. Bugün tekrardan yapacağım. Ee, bakalım artık göreceğiz. Gene bol bol su, çay, kahve içmeye devam. Ee, artık gün dördüncü gün. Yarın sonlandırıyorum. İşte bayramın bitişiyle beraber sonlanacak. Beş günün sonunda bakalım toplamda ne kadar vermiş olacağız. Göreceğiz. Günaydın. Bugün beşinci günün sabahındayız. doksan üç nokta altmış. Yani toplamda iki kilo yüz grama denk geldi. İkinci gün çok fazla gitmişti. O hem spordan hem şeyden, e, yoğun olarak o bir iki gün yürüdüm. Ama iki gündür tabii ki de evde olduğum için böyle yavaş yavaş gidiyor. E, zaten ortalama olarak da zaten iki buçuk kiloyu falan hedeflemiştim ben. E, ya ideal zaten günde dört yüz grama falan tekabül eden bir şey vardı zaten normalde. Bugün belki spor yapabilirim. Zaten yani yarın sabah, e, sadece yapacağım şey ufak bir elma yemek olacak. Çünkü o zaman da vücudu yavaş yavaş alıştıracağız. Yani aslında hani ben beş gün su orucu yaptım. Hemen yemek yemeye geçeyim gibi bir şey değil. Onu da zaten en son, e, bu akşamdan sonra aslında yarın sabah tam olarak anlatabilirim. E, iyi gidiyor şu anda. E, açlık hissiyatım hala yok. Uykusuzluk var. Yani uykusuzluk çok mahvediyor. Yani hani bütün gece dönüp dönüp duruyorum, dönüp dönüp duruyorum. Uyku tutmuyor. Uykum geliyor, e, ama yatıyorum, uykum kaçıyor. E, böyle işte dört günü bitirdik, beşinci güne geldik. Bakalım Yarın sabah toplamda kaç kilo gitmiş olacak? E, hepsini artık videoda göstermeye çalışacağım. Artık yarına görüşeceğiz. Ee, eğer akşama kadar değişik bir şey olursa belki onu anlatmak için çekebilirim. Ama şu anlık yok. Aynı rutin gidiyor. Su, çay, kahve içmiyorum dediğim gibi. E, midem yanıyor çünkü. E, onun yerine bol bol çay içiyorum. Başka da bir şey yok. E, böyle yavaş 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 gideceğiz. Hedefte de toplamda yani yarın sabah baktığımda tartımda iki buçuk kiloları falan görmek istiyorum. Şu anda iki nokta yüz gibi bir şey oldu. E, bu iyi. Sonuçta beş günde veriyorsunuz bu kiloyu. E, genele baktığınızda siz haftada bir kilo verirken burada beş günde iki, iki, iki buçuk kilo par-, şey olmuş oluyorsunuz. Kiloyu vermiş oluyorsunuz. Tabii ki de bunu bir haftaya yayınca biraz daha fazla gidiyor. dört beş kilolara falan yakın gidiyor. Ee, bakalım. Göreceğiz neler olacak. Yarın görüşmek üzere. Evet, diyetinize eğer ki normal standart Nescafe eklemek istemiyorsanız Moka Pot'la, e, espresso yapabilirsiniz. Buna birazcık daha sıcak su katıp americano yaparsanız, e, bir tık daha fazlası olur. E, bunu ekleyebilirsiniz. Şu anda işte beşinci gündeyiz. Ben Moka Pot'la espresso yapıyorum. E, onu ekleyeceğim. Çünkü diğer kahveler midemi yakıyor, bahsetmiştim. E, bakalım yarın sabah kaç kiloda uyanacağız diye göreceğiz. Görüşmek üzere. Günaydın. altıncı günün sabahındayız. Yani beş gün bitti. Ee, bugün su orucumu bitirdiğim gün. Tam söylediğim gibi iki buçuk kilo vermişim. Yani günlük ortalama beş yüz gram kadar tekabül etti. İlk gün bir yedi yüz gitti. Ee, ikinci gün yedi yüz veya altı yüz gitmiş olabilir. Ee, grafikten bakacağım tekrardan. Onu zaten koyacağım buraya. Ee, ikinci gün bir kilo gitti. Ee, ama o iki günde çok ağır spor yaptım. Ee, arkadaşımla birlikte. Ee, daha sonrasında o dayanamadığı için, e, antrenman yapmadık. Ee, ben de tabii kendimi dinlendirdim. Ee, böyle yavaş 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 indi. E, toplama baktığımız zaman da, e, doksan beş nokta yedi yüzden doksan üç iki yüze gelmişim. Yani işte iki buçuk kilo gitti. Ortalama günlük beş yüz gram kadar bir kilo kaybı var. Tabii ki de bu kilonun içerisinde, e, ödem de gitti. Yani bunun hepsini kilo olarak göremeyiz. E, Burada asıl önemli olan bundan sonraki süreç. E, su orucunu bitirdiğiniz zaman hemen ertesi günü yemek yemeye başlamıyorsunuz. E, öncelikli olarak gene tek öğün e, ilerliyorsunuz. Yavaş yavaş ilerliyorsunuz ve midenizi yemeklere yavaş yavaş alıştırıyorsunuz. Öncelikle e, lifli meyve ve sebze yiyorsunuz bir öğün. E, bu üç gün halinde gidiyor. Üçüncü günden sonra yavaş yavaş raw food adını verdiğimiz işte hani çiğ besin diye söyleniyor ama işte salata e, ekleyebilirsiniz. Bir de e, kuru yemiş ekleyebilirsiniz ama tabii ki de bir avuç kadar, böyle çok böyle avuç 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 yenilecek bir şekilde değil. Beşinci, altıncı günden sonra da e, yavaş yavaş işte çorba, daha böyle işte sebze yemekleri falan bir şeklinde yaptığımızda aslında on günlük bir sürecimiz var. Burada işte beş günü su orucu, beş günü e, diyet olarak baktığınızda ondan sonrasında yavaş yavaş yemek rutininize zaten gidiyorsunuz. E, bunu yaparken zaten siz çok fazla da yemek yemediğiniz için aslında sonraki yemek alışkanlığınız da değişiyor. Çünkü e, mideniz küçülüyor. E, mide küçüldüğü için de artık böyle günde üç öğün yemek yiyeyim gibi bir şeyiniz olmuyor. E, bu su orucu size ekstradan aslında e, öğününüzü azaltmak için belki intermittent fasting'e veya e, ketojenik diyete geçmeniz için de bir e, ara olabilir. Günde tek öğün beslenmeye geçebilirsiniz tabii ki de. E, yeterli kadar e, kalori miktarını alabileceğiniz veya e, protein, e, sağlıklı yağ veya karbonhidrat dengesini yapabileceğiniz bir tek öğüne de geçebilirsiniz. Bu su orucu sizin için bunların aslında ikisini dengeleyecek olan bir şey olabilir. Ee, tabii ki de ben verdiğim bu iki buçuk kiloyu dikkat edersem geri almayacağım. Ee, size en başında söylediğim gibi dikkat etmeden işte yani su orucum bitti hadi hemen yemek yiyeyim dediğinizde bunun yaklaşık belki de e, yarısını geri alabilirsiniz. Çünkü e, bu iki buçuk kilonun içerisinde giden bir ödem vardı. Siz bir yiyecek yediğiniz zaman o ödemi geri alıyorsunuz. Bundan dolayı da e, çok dikkatli olmak gerekiyor. E, ben ilkinde yüz birden doksan dörde indiğimde işte sadece işte bu bir nokta yedi kilosunu geri almışım. Çünkü doksan beş nokta yedi ile başladım. E, doksan beş nokta yedi ile başlayıp işte doksan üç nokta yirmiye indim.
Ee, tabii ki de kaç ay olmuş? Ben Mart ayında yapmıştım onu. Şu anda işte biz e, Temmuz'un sonundaydık. E, otuz Temmuz'du ben başladığımda. E, otuz Temmuz'dan dört Ağustos'a kadar baktığınızda yine hep bir düşüş var. Yani aralarda tabii ki de çok normal. Arada üç dört ay var. üç dört ayda bir nokta yetmiş e, kilo geri almıştım. O yüzden siz de dikkat ederseniz e, sağlıklı bir şekilde kilonuzu düşürebilirsiniz. Umarım e, detaylı bir video yapmaya çalıştım. E, insanlara faydası olur. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, ben oradan da anlatmaya çalışırım. Zaten linklere benim okuduğum kitapları, makalelerin linklerini atacağım. E, oradan da e, çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Uzun uzadıya burada otofajiyi e, anlatmak isterdim ama ben bir bilim adamı değilim. E, o yüzden de söyleyeceklerim belki yanlış anlaşılabilir. E, o yüzden de siz hani okuyup otofaji ile alakalı doktor ve biyologlara da daha detaylı şeyler sunabilirsiniz. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Umarım sizin de işinize yaramıştır.